Hayırlı sabahlar. Haluk Özdalga A K P'den iki dönem milletvekilliği yapmış bir isim ve sonra yolunu ayırmış bir isim. Kendisiyle Sümeyye Işıkçı bir röportaj yaptı ve bu röportaj geçen hafta Yeni Asır'da yayınlandı. Bu röportajdan bazı kısımları yayınımızda paylaşalım. Haluk Bey diyor ki iki bin yedi ve iki bin on birde A K P'den Ankara Milletvekili seçildim. iki bin on bire kadar A K P güzel uygulamalar yaptı, hepsini destekledim. Türkiye zenginleşti ve toplumsal eşitsizlikler azaldı. O dönemde kişi başına düşen gelir üç bin yedi yüzden on bir bin beş yüz dolara çıktı. Dış politikada tüm dünyanın takdirini kazanan ciddi başarılar kazandık. En somut örneklerden biri Türkiye B M Güvenlik Konseyi üyeliğine Batı Avrupa grubundan aday oldu. Rekor oyla tam yüz elli bir ülkenin desteğini alarak seçildi. Avrupa Birliği'ne aday ülke olarak üyelik müzakerelerine başladık. Ben o yıllarda Türkiye'yi kutup yıldızına benzettim ve bu çok tuttu. Bölgesinde doğru yolu arayan ülkelere davranışlarıyla istikamet gösteren bir ülkeydi Türkiye. Hukuk ve özgürlükler alanında evrensel değerler doğrultusunda önemli reformlar yapıldı. Mesela iki bin on anayasa değişikliğiyle A Y M'ye bireysel başvuru hakkı getirildi. Yüksek Askeri Şura ve H S Y K kararlarına karşı yargı yolu açıldı. Vatandaşların yurt dışına çıkma özgürlüğünün sadece yargı kararıyla sınırlanabileceği kuralı getirildi. Hükümet kararlarına karşı ombudsmanlık kurumu getirildi. Askeri yargının sorumluluk alanı daraltıldı ve başka pek çok olumlu değişiklik yapıldı. Ve ardından iki bin on bir seçimlerinde A K P oyları yüzde elli ile zirve yaptı. Sonra A K P'nin siyaseti hemen her alanda ve bilinçli tercihlerle değişti. Bunlardan özellikle önemli ikisine değineyim. Birincisi, Ağustos iki bin on birde başlayan Suriye'de askeri yoldan rejim değişikliği projesidir. Bu siyaset halen devam ediyor. Bugün ülkenin en hayati iki üç sorunundan biri göçmenlerdir. Başlıca nedeni A K P'nin kesintisiz yürüttüğü çarpık Suriye siyasetidir. İkincisi, yeni bir anayasa değişikliğiyle başkanlık sistemi ve tek adam rejimi getirildi. Altını çizmek isterim. Daha sonra ayrılıp muhalefete geçen kimi siyasetçiler o günlerde, kritik günlerde parti disiplini nedeniyle sustuk diyor. Evet, parti disiplini çok önemli ama ülkenin hayati çıkarları söz konusuyla demokrasi elden gidiyorsa parti disiplini ikinci planda kalır. Ben o durumlarda tavır aldım ve tercihimi kamuoyu önünde açıkça Türkiye'den yana kullandım. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçte yolsuzluk ve rüşvet operasyonu patladı. Şüphelilerin bağımsız yargı önüne çıkarılmasını savundum. A K P yönetimi ihraç talebinde bulununca istifa ettim.
Özdalga tek adam rejiminin demokrasi, hukuk, ekonomi ve dış politika alanlarında ülkeyi getirdiği durumu değerlendirirken şunları söylüyor. Temel sorun A K P'nin ideolojik saplantılar üzerinde kurulu siyasetidir. Faize karşıyız diye enflasyonun yükseldiği ortamda politika faizini düşürdüler. Şimdi Türkiye tarihte eşi görülmedik ölçüde yüksek miktarda faiz ödüyor. Bunu millet ödüyor. Hep beraber fakirleşiyoruz. Dış politikayı belirleyen temel ilke ihvancılık oldu. Cumhuriyet tarihinde görülmedik ölçüde derin uluslararası tecrit içine düştü Türkiye. Şimdi tecritten çıkmaya çabalıyorlar ama uluslararası zeminlerde A K P iktidarına güven kayboldu. İşin trajik yanı bunlar ihvancılığı da yeterince tanımıyor. İyi kötü işleyen demokrasinin bozulması, ekonominin dibe vurması, dış politikada büyük tecrit, bunların hepsi A K P'nin ideolojik saplantılarından kaynaklanıyor. A K P iktidarı ipin ucunu kaçırdı, fiilen tükendi. Artık sürdürülebilir değil. İlk seçimde eminim gidecekler. Dilerim Türkiye'nin çıkarlarına kalıcı zararlar vermeden giderler. Muhalefet için de şunları söylüyor Haluk Bey, muhalefetin olabildiğince az yanlış yapması gerekiyor. Tabii işin temeli Cumhurbaşkanlığı seçimi. İki basit husus var. Kesinlikle ortak aday çıkarılmalı. Her parti kendi adayını çıkarsın tuzağına düşmemek lazım. O konuda görüş birliği oluşmuş gibi görünüyor ama endişelerim var. Yanlışın vebali ağır olabilir. İkincisi, ilk turda iş bitmeli. Aksi halde riskli bir durum doğar. Ayrıca ortak adayın bir genel başkan olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü aynı gün milletvekili seçimi var. Diğer ittifak üyelerinin bir parti genel başkanını Cumhurbaşkanı adayımızdır diyerek desteklemesi o partiye ciddi ölçüde haksız oy avantajı sağlar. Evet, Haluk Bey bu değerlendirmeyi yapıyor ve en makul çözümü de herhalde ilgili partiler kendi aralarındaki görüşmelerle, müzakerelerle sonuç alıcı, gerçekçi bir stratejiyle belirleyeceklerdir. Durum hakikaten Haluk Bey'in de ifade ettiği gibi, bizim de defaatle altını çizerek söylediğimiz gibi çok ciddi, yani bunun şakası yok, çok tutarlı, gerçekçi, ayağı yere basan ve toplumdan, halktan destek alabilecek politikalar takip edilmesi lazım. Ve son olarak K H K meselesi için de Haluk Bey şunları söylüyor.
Bir A K P'li bakanın ifade ettiği gibi on binlerce kamu görevlisi sadece idari tasarrufla K H K zulmüne uğratıldı. O kararnameler, K H K'lar iptal edilmeli, K H K'lıların bütün zararı tazmin edilmelidir. Yüz binlere gözyaşı döktürdüler. Maddi tazminat yetmez, manevi tazminat da ödenmelidir. K H K uygulaması adaletsizlik, hukuksuzluk, keyfilik, yasakçılık, yoksulluk, acımasızlık, ötekileştirme ve ayrıştırmadır. Ne acı ki muhalefet partilerimizin çoğu bu zulme uzun süre soğuk durdu. Şu anda bu durum büyük ölçüde değişti. Daha da değişmesi lazım. Bu vesileyle K H K mağdurları mücadelesinin sembol ismi K H K T V'nin kurucusu, iki yıl önce vefat eden Profesör Haluk Savaş'ın hatırasını saygıyla anmak isterim. Evet, bir dönem, iki dönem A K P'de milletvekilliği yapmış olan Haluk Bey'in değerlendirmeleri böyle. Artık o da A K P'nin gidişatından tamamen ümidini kesmiş ve ilk seçimde eminim ki gidecekler diyor, tükendi diyor ve K H K meselesi içinde sadece maddi tazminat yetmez, manevi tazminat da ödenmelidir ve bütün K H K'lar iptal edilmelidir diyor. Görüşleri için, değerlendirmeleri için Haluk Bey'e teşekkür ediyoruz. Buradan da paylaşmış olduk. Ve o ifade etmiş olduğu tespitlerin, tavsiyelerin, uyarıların gereğinin yapılmasını diliyoruz. Yaptığı çağrılara da kulak verilmesini diliyoruz. Ve yayınımızı bu çağrılarla, bu dileklerle tamamlayarak bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.